Arkadaşlar, hoş geldiniz. Birinci serinin ikinci kitabına başlamıştık. İkinci seri Abdullahi fil Müsteşfe. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mahmudun ale derraceti ve huve seri'un. Yara Mahmudun emâmehu kelben ve huve yehâfu minel kelbi ve yeskutu mined derraceti alel ardi ve yectemi'u ba'dun nasi havlehu ve yusaidunehu. Abdullah yasilu ilel beyti ve yetenâvelul aşâe ma'a usretihi ve yusallil aşâe ma'a validihi ve yeclisu ma'a usretihi fi gurfetil culusi ve yakra'u kitaben thumma yezhebu ila gurfetihi ve yenâmu. Mahmudun, Mahmud, ala derraceti, bisikletin üzerinde. Yani güzel bir Türkçe ile Mahmud bisiklet sürüyor. Ve huve seri'un, o çok hızlı. Ve huve seri'un, huve o, seri'un hızlı. Ve huve seri'un, o hızlı. Yani Mahmudun ale derraceti ve huve seri'un. Mahmud bisiklete biniyor ve hızlı sürüyor. Güzel bir Türkçe ile. Kelime kelime tekrar yaparsak Mahmudun, Mahmud, ale derraceti, bisiklette, ve huve seri'un, o hızlı. Yera Mahmudun, yera görür, Mahmudun, Mahmud. Emâmehu, önünde, kelben, bir köpek. Kelben, bir köpek. Yera Mahmudun emâmehu kelben. Mahmud önünde bir köpek görür. Ve huve O yekhafu korkar. Minel kelbi köpekten ve yeskutu bunun üzerine düşer. Minet derraceti bisikletten alel erdi yere. Ve huve yekhafu minel kelbi o köpekten korkar. Ve yeskutu mined derraceti alel erdi ve o köpekten korkar. Bunun üzerine bisikletten mined derrace alel erdi yere feyeskutu düşer. Yectemi'u toplanır. Ba'dun nasi bazı insanlar toplanır. Havlehu etrafına. Yectemi'u ba'dun nasi havlehu. Onun etrafına bazı insanlar toplanır. Ve yusaidunehu ve ona yardım ederler. Yectemi'u ba'dun nasi havlehu ve yusaidunehu. Etrafına insanlar toplanır ve ona yardım ederler. Abdullahi, Abdullah, yasilu ulaşır. İlel beyti eve. Abdullahi yasilu ilel beyti. Abdullah eve ulaşır. Arkadaşlar vesala yasilu vasale vasale ulaştı. Eve varmak şeklinde söylüyoruz biz bunu. Zehebe yani gitti ifadesi de gizli, içerisinde gitti manasını da barındıran bir kelime ama gerçek anlamda vasale ulaştı. Yani biz vardı deriz. Abdullahi yasilu ilel beyti. Abdullah eve vardı. Ve yetenavelul aşâe akşam yemeğini Yetenevelu yer, el aşâe akşam yemeğini. Yetenevelül aşâe akşam yemeğini yer. Abdullah eve varır, akşam yemeğini yer. Ma'a usratihi ailesiyle birlikte. Ma'a birlikte. İlel beyti eve. Abdullah yasilu ilel beyti ve yetenevelul aşâe ma'a usratihi. Abdullah eve varır, ailesiyle birlikte akşam yemeğini yer. Ve yusallil aşâe ve yusalli kılar, el aşâe akşam namazını kılar, validihi babasıyla. Ve yusallil aşâe ma'a validihi babasıyla birlikte akşam namazını kılar. Ve yeclisü ve oturur. Ma'a üsretihi ailesiyle birlikte. Ve yeclisü oturur. Ma'a beraber üsretihi ailesiyle. Fi gurfetil culusi. Gurfe oda, el culus oturma arkadaşlar. Fi gurfetil culusi oturma odası. Oturma fi gurfetil culusi oturma odasında ailesiyle birlikte oturur. Ve yakra'u ve yakra'u okur kitaben bir kitap. Sümme zehebe sümme sonra yezhebu gider ilel gurfetihi odasına ve yenamü ve uyur. Arkadaşlar burada altını çizmemiz gerekenler hüve, zamir, munfasıl, merfu munfasıl zamir, hüve, o, bunun müennesi hiye idi. Eminim hatırlamışsınızdır. Daha önce merfu muttasıl zamirleri ve mansup merfu munfasıl zamirleri ve mansup muttasıl zamirleri öğrenmiştik. Emâmehu önünde, yer zarfımız. Hu onun, emâmehu önünde. Emame önünde var. Min dendan harfi cerimiz.
Abdullahi yesilu ile yönelme ekimiz. E A ilel beyti eve. Yetenavelu yemek, el aşe'e yetenavelul aşe'e akşam yemeğini yer. Ma'a beraber, ma'a validihi babasıyla beraber ve yusallil aşa'e, aşa'e, aşa'e arkadaşlar namaz, akşam namazı, akşam namazını kelimesinde dikkat ederseniz ayın esire. Aşa'e ve yusallil aşa'e ma'a validihi babasıyla namaz, akşam namazını kılar. Ve yeclisu ma'a üsretihi, ma'a üsretihi ailesiyle birlikte fi gurfetil culusi, fi içinde, da yine yer zarfımız, harfi cer, fi gurfetil culusi harfi cerler gördüğünüz gibi kelimemizin son harekesini esire yapıyor. Gördüğünüz gibi gurfeti, gurfeti kelimemiz esire. Sümme, sümme sonra arkadaşlar. Sümme sonra. Sümme yezhebu sonra gider, ile gurfetihi odasına gider ve yenâmü ve uyur. Dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıklı.